Saygıdeğer öğretmenlerim, konuşmama başlarken hepinizi saygıyla ve gönülden selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığımızca alınan karar gereği 20 Kasım 2020, 4 Ocak 2021 tarihleri arasında okul öncesi hariç tüm sınıf seviyelerinde eğitim öğretime uzaktan eğitim yoluyla devam edilecektir. Uzaktan eğitim sürecinin sağlıklı şekilde işleyebilmesi için öğrencilerimizin programlarına uygun bir şekilde canlı derslerini takip etmeleri ve aksatmadan katılım göstermeleri gerekmektedir. Öğrencilerimizin ücretsiz olarak yararlanabileceği, müfredata uygun, güvenli ve onaylı ders içeriklerinin yer aldığı EBA portalını günlük en az bir saat ziyaret etmeleri, portalda yer alan paylaşımları takip etmeleri, sizlerin kendileriyle paylaşacağı ödevleri ve içerikleri zamanında tamamlamaları gerekmektedir. Öğrencilerimizin yapılacak canlı derslere kamera ve mikrofonlarını kapalı şekilde katılmaları derslerin güvenli ve sağlıklı şekilde işlenebilmesi için önemlidir. Öğretmen tarafından soru sorulması halinde öğrenci öğretmeninin izniyle mikrofonunu açarak sorulan soruya cevap verebilir. Öğrencilerimizin derslerini sağlıklı şekilde takip edebilmeleri ve uzaktan eğitim sürecinden faydalanabilmeleri için evde sınıf düzeninin oluşturulması ve öğrencinin derslerini bu ortamdan takip etmesi önemlidir. Canlı derslerimiz 30 dakika olarak yapılacak olup dersler arasında 10 dakika teneffüs uygulanacaktır. Öğrencilerimizin derslerden sağlıklı şekilde yararlanabilmeleri için derslere çalışma masasında oturarak derse ait kitap, defter ve diğer kaynakları hazır bir şekilde katılmaları gerekmektedir. Öğrencilerimizin fiziksel ve psikolojik yönden sağlığının korunabilmesi amacıyla ders aralarındaki 10 dakikalık teneffüslerde çalışma alanından ayrı bir yerde dinlenmesinin mümkünse bahçe, balkon ya da pencereden temiz hava almasının sağlanması, teneffüs aralarında ekrandan uzak kalması önem arz etmektedir.
Velilerimizin her gün canlı dersler sonunda öğrencisiyle günlük işledikleri dersler hakkında değerlendirmeler yapmaları, varsa verilen ödevler ve çalışmaları birlikte yürütmeleri, öğrencilerin motivasyonlarını üst düzeyde tutmalarını sağlayacaktır. Uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerimizin evde geçirdikleri zaman dilimlerinin verimli hale getirilmesi önemlidir. Öğrencilerin bol bol fiziki aktivite yapmalarının, her gün en az bir saat kitap okumalarının, evde ebeveynlerine yardım etmelerinin, ebeveynleriyle birlikte vakit geçirmelerinin sağlanması gerekmektedir. Milli Eğitim Bakanlığımızca açıklandığı üzere 4 Ocak 2021 tarihine kadar yüz yüze ya da uzaktan herhangi bir yazılı sınav uygulaması yapılmayacaktır. Daha önce yapılmış olan sınavlarla ilgili şu aşamada herhangi bir iptal söz konusu değildir. Bu konuda bir karar alınması durumunda detaylar sizlerle paylaşılacaktır. Daha önce yapılan sınavlara katılan ya da mazereti nedeniyle katılamayan öğrencilerin herhangi bir mağduriyet yaşamayacağı şekilde süreç planlanacaktır. Kurumsal duyuruların takip edilebilmesi amacıyla bakanlığımızın, il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerimizin ve okulumuzun internet sayfaları ile sosyal medya sayfalarını sürekli takip edilmesini önemli rica ediyoruz. Öğrencilerimizden istediğimiz derslerini sıkı şekilde takip etmeleri, sorumlu oldukları çalışmaları ve ödevleri yerine getirmeleri, kendileriyle paylaştığınız içerikleri takip etmeleridir. Velilerimizden ise bu süreçte öğrencilerini öğrenme disiplinlerinin oluşturulması konusunda desteklemelerini bekliyoruz. Unutmayalım, İl ve ilçe milli eğitim müdürlüklerimiz ve okul müdürlüğümüz her türlü konuda sizlere yardım ve destek vermek üzere hazırdır. Konuşmama son verirken özellikle temizlik, maske ve mesafe kurallarına hep birlikte harfiyen uyacağımızı biliyor. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum.